Herkese merhaba. Hanım Köylü kanalına hoş geldiniz. Tokat'ın Niksar ilçesinden bu videoyu çekiyoruz. Bugün kızımızla yeni Bielefelder civcivlerimizin beslemesini yapıyoruz. Gün içerisinde böyle bahçemizde gezinip duruyorlar ama 2-3 kez de yem vermemiz gerekiyor. Bu ırkı özellikle seçtik. Belirlediğimiz 4-5 ırktan birisi. Burada sürekli yetiştirmek istediğimiz 4-5 ırktan bir tanesi. Hatta demirbaşlardan birisi olacak diyebilirim. Her üç kategoriye birden girebilen 7-8 tane tavuk ırkından birisi kendisi. Hem et, hem yumurta, hem de süs tavuğu olarak yetiştirilebiliyor. Çok sakin, çok uysal, çok insancıl ve çok hızlı büyüyebilen ve ayrıca çok gösterişli hayvanlar olabilen bir cins. Gördüğünüz gibi normal şartlarda Sussex'leri veya Ataks'ları böyle kucağınıza almanız mümkün bile değil. Yani inanılmaz derecede huysuzlar, kaçıyorlar ama bu benim civcivlerim yani kucağa da gelebiliyor, kucaklanabiliyor, çok da öyle kaçmıyor, gördüğünüz gibi sürekli etrafımızda geziyor. Almanların özellikle geliştirdiği birkaç ırktan birisi. Biz bunun burada düzenli üretimini yapmaya çalışacağız. Bir aya kadar kuluçka makinamız gelecek. Bunlardan alacağımız yumurtaları orada tekrar civciv çıkartarak büyüteceğiz. Cinslerini ayırmak, yani erkeğini dişisini ayırmak çok kolay. Koyu renkli olanlar tavuklar, açık renkli olanlar da horozlar. Şu anda 3 tane horozumuz var. Bir tanesi çok ufak. Şu tavuğumuz çok büyüdü. Bu da biraz tabii hastalık geçirdi. O yüzden küçük kaldı. Ama eminim ki çok yakışıklı bir horoz olacak. Çok da güzel ötecek. Bizim hanımı da deli edecek her sabah. <laughs> Değil mi kızım?
Evet.
Benim kızım bunların da hepsine isim verecek. Değil mi? Bunların her birinin adı olacak. Değil mi?
Birisi de bunda çilek olacak, diğerisi limon, diğerisi ananas.
Birisi çilek olacak, birisi limon, birisi de ananas olacak. Diğerlerinin isimlerini henüz düşünmedik ama...
Baba bunun ismi şey olsun, çiçek.
Çiçek.
Ondan sonra da yaprak.
Yaprak. Unutma ama isimlerini, tamam mı? Bak bu limon, bu ananas.
Bu da Olsun.
Sarımsak mıydı?
Sarımsak, evet.
Sarımsak mıydı o?
Evet.
Tamam, öteki neydi? Zencefil. Tamam.
Zencefil olsun.
Gelişmeleri gün ve gün yine kanalımızdan paylaşıyor olacağız. Düzenli hayvanlarımızın videosunu çekiyor olacağız. Umarım bunlar kayıpsız büyürler. Neredeyse tavuk olmaya başladılar gördüğünüz gibi. Bu tür videoların devamını istiyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Herkese sevgiler.